Kıyametin kopmasına yakın küçük alametler çıkacaktır. Sonra da büyük alametler çıkacaktır. Kıyametin küçük alametleri ile ilgili hadis-i şeriflerden bazıları şunlardır. İnsanlar camilerle ve camilerin süsüyle övünmedikçe kıyamet kopmaz. Erkek erkekle, kadın kadınla yetinmedikçe kıyamet kopmaz. Fitneler artmadıkça kıyamet kopmaz. İnsanlarda cimrilik artar ve kıyamet kötülerden başkası üzerine kopmaz. Ahlaksızlık ve fuhuş açıktan olmadan, komşular kötüleşmeden, hainler emin, eminler hain sayılmadan, akrabalık arasında soğukluk olmadan kıyamet kopmaz. Yemin ederim ki cimrilik, fuhuş meydana çıkmadıkça, emine hıyanet edilip haine güvenilmedikçe, iyiler helak olup kötüler kalmadıkça kıyamet kopmaz. Yağmurların bereketi kaldıkça kıyamet kopmaz. Yeryüzünde Allah diyen Müslüman kaldıkça kıyamet kopmaz. Zamanda yakınlık olmadıkça, bir yıl bir ay gibi, bir ayda bir hafta gibi, bir hafta bir gün, bir gün bir saat gibi kısa gelmedikçe kıyamet kopmaz. İlim kalmadıkça, depremler, katliamlar çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Mal çoğalıp artmadıkça kıyamet kopmaz. Öyle ki zekat verilecek kimse bulunmaz. Birine zekat teklif edilince benim buna ihtiyacım yok der. İki büyük taife davaları bir olduğu halde çarpışmadıkça, kendilerine Allah'ın Resulüyüm, peygamberim diyen yalancılar çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Müslümanlar Yahudilerle savaşmadıkça taşlar bile "Ey Müslüman, şu arkamda gizlenen Yahudi'yi öldür" diye haber vermedikçe kıyamet kopmaz. Yetmiş tane Resulüm diyen yalancı çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Erkekler azalacak, kadınlar çoğalacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Ashab-ı kiram arasında şu hakikati duyardık. Kıyamet gününde bir kişinin yakasına hiç tanımadığı biri gelip yapışır. Adam şaşırarak, "Benden ne istiyorsun? Ben seni hiç tanımıyorum ki" der. Yakasına yapışan kişi ise, dünyadayken beni hata ve çirkin işler üzerinde gördün de ikaz etmez, beni o kötülüklerden alıkoymazdın diyerek ondan davacı olur.
İşte bu tür hakikatler her bir Müslümanı adeta dünyanın akışından kendisini mesul hissetmeye ve İslam'ın gayretli bir hizmetkarı olmaya davet eder. Nitekim ayet-i kerimede müminlerin bu vasfı şöyle beyan edilmektedir. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Rabbül alemine yakınlaşmak, kavuşmak, tanımak, sevmek, feyiz almak, nurlanmak, arif olmak, ilmi batın sahibi olmak gibi şeyler hep kalp ile olur. Bunlara akıl eremez ve bunu anlayamaz. Her şeye kavuşmak için önce o şeyin sebebine yapışmak lazımdır. Bildirdiğimiz şeylere kavuşmanın sebebi, kalbi masivadan yani Allahu Teala'dan ve onun razı olduklarından başka her şeyin sevgisinden temizlemektir. Mahlukların varlığını, sevgisini kalpten çıkarmaktır. Buna fenayı kalbi denir. Kalp Allah'tan başka her şeyi unutursa, bu işaret ettiğimiz şeyler kendiliğinden kalbe dolar. Kalp görülmeyen, tutulmayan bir şeydir. Yani madde değildir. Yer kaplamaz ancak yürek dediğimiz et parçası ile ilgisi vardır. Bu ilgi aklın beyin ile olan ilgisine benzer. Mesela bir şişeye hava sokmak için uğraşmak gerekmez. Sıvıyı boşaltmak yeterlidir. Şişedeki sıvı boşaltılınca hava da kendiliğinden içeri girer. Kalp de buna benzer. Mahlukların sevgisi, hatta düşünceleri kalpten çıkarılınca oraya Allah sevgisi, nur, feyiz, marifet kendiliğinden girer. Kalbin mahluklardan temizlenmesi için de ehl-i sünnet itikadına sahip olmak, haramlardan sakınmak, farzları ve nafile ibadetleri yapmak lazımdır. Nafile ibadetlerden de tesiri en çok süratli olan zikirdir. Çoğumuz virdin ne menfaat verdiğini bilmiyoruz. Büyüklerimiz kalbi bir kaba benzetirler. Mürid, mürşidinin yanına gelmeden önce kalbine, kabına nefis aracılığıyla dünya sevgisini doldurmuştur. Oysa Allah kalbi kendi sevgisinin doldurulması için yaratmıştır. Başka gaye ile kullanılan bu kalbi mürşitler işe yaramaz sevgiden kurtarırlar. Daha faydalı olan ve işe yarayan sevgiyle Allah sevgisiyle doldururlar. Bunu da virt dersiyle yaparlar. Bu ders insanın kalbinden yavaş yavaş dünya sevgisini çıkarır. Oraya Allah sevgisini yerleştirir. Bu iş kalpte tamam olunca bu kez sıra letaifelere gelir.
Burada da maksat hasıl olunca sevgi ve muhabbet meydana gelir ve biz de insanlığımıza kavuşuruz. Evet, insanlığımızı anlayabilmek için bu ders bize lazım. Virt dediğimiz kalp zikrinin faydasını büyükler şöyle anlatıyor. Kalp boş bir kaba benzer. İnsan bir kamil mürşide tabi olmadan önce nefis bu kabın içerisine dünya düşüncesini, dünya sevgisini doldurur. Halbuki Rabbül Alemin kalbi kendi sevgisinin, kendi zikrinin doldurulması için yaratmıştır. Nefis, insan kalbini yaratılış gayesinden başka şeyler için kullanmak ister. Sadat-ı Kiram efendilerimiz, kamil mürşitler, kalpteki yaratılış gayesine uygun olmayan, işe yaramaz şeyleri kalpten çıkarırlar. Onların yerine Allahu Teala'nın sevgisinin, zikrinin kalbe yerleşmesi için bize bir usul gösterirler. Onun da adı virttir. Virt kalpten Allah'ı zikretmenin adıdır. Kalp zikridir. Bu virt dediğimiz tesbih çekme işi kalpteki dünya sevgisini yavaş yavaş çıkarıyor. Yerine Allahu Teala'yı koymaya başlıyor. Kalp tam temizlenince, yani kalp zikri tamam olunca da letaifelere geçiriyor. Orada belli miktarı geçince letaifler çalışır hale geliyor. Bunların sonucunda insan Allahu Teala'nın istediği şekle geliyor. Kamil mürşitler, evliyalar mutlaka bu safhalardan geçiyorlar ve işteki değişiklikler bu usullerle gerçekleşiyor. Nihayet letaif zikri de bir müddet sonra bitiyor. Kalp zikri dediğimiz ders ömrün sonuna kadar değil, bir iki sene çekince bu iş düzeliyor.